Sevgili futbol severler, hepiniz Futbol Plus'a hoş geldiniz. Bugün Sercan Kenanoğlu ve ben Soner Sancak size Fenerbahçe'deki sıcak gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Sercan, hoş geldin.
Hoş bulduk Soner, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Sercan, senin nasıl gidiyor? Yeni bir haftaya daha başladık.
Tabii bildiğin gibi artık transferin son dönemine yaklaştık. Bugün de Avrupa'daki ekiplerimizin saat 12'ye kadar yapacakları transferleri UEFA'ya bildirmeleri lazım. O yüzden hızlı bir gün yaşıyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta gündem sıcak Soner. Bakalım Fenerbahçe'de neler var? Bugün de bunları konuşacağız, bunları aktaracağız. Sen nasılsın, iyi misin?
Devam. Hemen istersen izleyicilerimizi bekletmeyelim. Fenerbahçe'nin peşinde oldu. Bugün biraz genç yetenek avında gibi bir şeyiz. Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Uruguaylı bir orta saha var. Fabricio Diaz. Kimdir Sercan Fabricio?
Fabricio Diaz, Uruguay'ın son yıllarda çıkarttığı en önemli yıldız adaylarından biri. Oyuncuyla Barcelona'da ilgileniyordu. Hatta Brighton'a gidecekti. 9 milyon euro civarında da bir bonservis bedeliyle ama transfer iptal olmuştu. Fenerbahçe 6 numara mevkiinde bu oyuncuyu listeye aldı. Oyuncu 20 yaşında olmasına rağmen kariyerinde 120 maça çıkmış. Uruguay U20 takımıyla şampiyonluk yaşamış. Hem de kaptan olarak. Önemli bir değer, önemli bir oyuncu. Fenerbahçe bu tür oyuncuyu eğer transfer ederse ileriki yıllarda muhtemelen 20-25 milyon euronun üstünde bir bonservis bedeli alabilir. Bu transferden kar elde edebilir. Ama tabii ki de Fenerbahçe 6 numarada daha da iyi bir oyuncunun peşinde. Bunu söyleyelim ama Fabricio Diaz da adaylar arasında. Fenerbahçe bir anda Diaz'ı açıklarsa kimse şaşırmasın. Ben bu transferi şöyle yorumluyorum. Fenerbahçe çok önemli oyuncular aldı. Dzeko, Tadic gibi. Ama bu oyuncuların yaşı biraz fazla. Biri 34 yaşında, biri 37 yaşında. Fenerbahçe Diaz'ı alırsa hani o Kim Min-jae, Attila Szalai, Elif Elmas bu tarz transferleri çok yaptı. Buna benzer bir transfer yapmış olur. Ben başarılı bir transfer olarak görürüm eğer bu transfer olumlu sonuçlanırsa.
Ya aslında zaten senin de dediğin isimler gibi biraz geleceğe yatırım transferi gibi bir şey. Hani 6 numarayı biz böyle sağlamlaştıralım, garanti altına alalım gibi bir transfer olduğunu ben düşünmüyorum.
Fabricio Diaz alınsa bile yanına yine ekstra bir daha net, daha ilk 11'e hemen girebilecek üst düzey bir oyuncu gelecektir muhtemelen ama Uruguay'dan da orta saha çıkıyor şimdi. Uruguay'dan kesinlikle orta saha çıkıyor. Çok güvenilebilir bir sürü adres var bununla ilgili. İşte Valverde'den tut, Bentancur'a kadar gidersin. Oradan Torreira'sı var. İşte şu an gündemde olan isimlerden biri Vecino var. Say say gider yani. Uruguaylı bir defansif orta saha özellikle her takıma lazım.
Şimdi Soner, şunu söyledin ilk başta. Diaz gelse bile bir 6 numara alınabilir. Ama Fenerbahçe yönetimi böyle bir planlama içerisinde değil. Bunu söyleyelim. Yani eğer Diaz gelirse başka bir 6 numara gelmeyecek. Fenerbahçe orada İsmail'e de güveniyor. İsmail Yüksek de aslında sezonun başından beri iyi bir performans sergilemişti. İsmail, Fabricio Diaz ikilisi orayı bence götürebilir diye düşünüyorum ama tabii de taraftarda biraz bir beklenti oluştu. Bu hem Galatasaray taraftarında da var. Şimdi görüyoruz merkez orta saha transferinde. Fenerbahçe taraftarında da bir beklenti oluştu. Partey ismi, Jorginho ismi, bunları günlerdir konuşuyoruz. Taraftar da biraz isimli bir transfer bekliyor açıkçası. Bakalım sonuç ne olacak? Ben merakla bekliyorum ama şunu söyleyebilirim. Yani bunu kesin söyleyebilirim. Ben transferin bugün açıklanacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe 6 numara transferini bana kalırsa bugün açıklamayacak. Ve bu transfer için önünde yaklaşık bir 10 günü daha olacak. Fenerbahçe sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde oynamıyor. Konferans Ligi'nde şu anki mevcut kadrosuyla zaten iyi işler yapabilir. Konferans Ligi Fenerbahçe'nin rahatlıkla maçlar kazanabileceği, gruptan çıkabileceği bir platform. Ben bu yüzden Fenerbahçe'nin lig odaklı bir şekilde 6 numara transferinde düşündüğünü ve bu transferinde 5-10 gün uzayabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe şampiyon olmak için orada çok net bir isme gitmek istiyor. Aceleci davranmak istemiyor. Bunu kesin bir dille söylemeliyim.
Ya ben de açıkçası bugüne yani Avrupa UEFA listesine yetiştirilmeye çalıştığını düşünüyorum oyuncunun. Çünkü hiçbir şekilde riske edemezsiniz. Bunun sakatlığı var, cezalısı var, osu var, busu var. Üst üste 3 oyuncunuzdan yararlanamazsınız. Çok farklı senaryolar konuşulabilir. Yani o yüzden çok da ya dediğin gibi çok basit bir grup aslında bizim işte Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı, Beşiktaş için çok inanılmaz kolay bir grup kağıt üstünde. Ama yine de daha garantiye alınması için bugünden halledilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki de ayın 15'ine bırakılan bir transfer çok daha uygun.
Çok daha işte maliyeti düşük, anlaşma şartları çok daha esnek olabilir ama son gün yapılmış bir transferde ya herkes süperstar çıkamıyor. Yani son gün gelip, transferin son anı gelip o bekleneni veremeyen de çok oyuncu var. Bu yüzden hani Mourinho'nun çok güzel bir sözü var. Geçtiğimiz günlerde kullandı. Renato Sanches transferiyle ilgili. İnsanların yapması gereken tek bir şey var, o da düşük beklentiler diye. Şu an günümüzün en büyük sıkıntısı da bu. Herkesten en %100 beklenti bekliyoruz. Herkesten, her şeyden, işte bir futbolcudan, bir filmden, bir sporcudan, bir herhangi bir insandan bu en büyük sıkıntı bence. Çağımızın sıkıntısı. Biraz sabır ve biraz zamanın ben her şeyi çözebileceğini düşünüyorum.
Soner, çok güzel konuştun. Ağzına sağlık. Şunu eklemeliyim. Evet, sana katılıyorum. Son gün transferleri, aceleci transferler birçok kez kötü sonuçlandı. Özellikle büyük takımlarda da bunu gördük. Fenerbahçe'nin orta sahasına baktığım zaman Fred 6 numarada oynayabilir. İsmail var. Onun dışında bakıyorum Djiku, o da 6 numara oynayabiliyor.
Bertu var mesela. Bertu da alındı.
Sanki Fenerbahçe Konferans Ligi için orayı idare edebilir gibi ben görüyorum açıkçası. Tabii farklı düşünceli olan insanlar vardır muhakkak. Ama Fenerbahçe sanki orayı idare edebilir. Tabii şunu da ekleyelim. Fenerbahçe'de evet Fabricio Diaz ismi son 1-2 gündür çok fazla anılıyor Fenerbahçe'yle ama Fenerbahçe'nin de bir Jorginho aşkı var. Bunu kimse unutmasın. Fenerbahçe Jorginho ile hala görüşüyor. Hala masada. Ama tabii burada Partey'in sakatlığı Jorginho transferini de etkiledi açıkçası. Fenerbahçe hem Partey ile hem de Jorginho ile ilgileniyordu ama Partey'in sakatlığı sanki Jorginho transferini de olumsuz etkiledi gibi. Orada Arsenal elinden şu aşamada Partey sakatken Jorginho'yu çıkarmak istemeyebilir. Çünkü 6 numara rotasyonunda eğer Jorginho da giderse Arsenal biraz zora girecek. Burada Fenerbahçe bakalım nasıl bir yol izleyecek. 6 numarada Fenerbahçe taraftarı ve teknik heyetin beklentisini karşılayabilecek mi yönetim? Merakla bekliyorum.
Yani zaten Arsenal'ın da yok Partey'e, Jorginho'ya çok fazla ihtiyacı yok. Bunu geçtiğimiz Manchester maçında da gördük. Yani Declan Rice gayet iyi idare ediyor. Altyapıdan iki tane daha çıtır çocuk çıkarıp oynatırlar muhtemelen. Onun yerine de o zaman Sercan bugünlük de bu kadar diyelim.
Ağzına sağlık Soner.
Teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık. Siz değerli izleyenlerimize teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için. Desteklerinizi tabii ki de bekliyoruz. Abone olmayı, beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir günde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.